Önyargı kör noktası. Kişinin bilişsel önyargılardan diğer insanlara kıyasla daha az etkilendiğini düşünme eğilimi. Kumarbaz yanılgısı. Geçmişteki olayların gelecekteki olasılıkları etkilediğini düşünme eğilimidir. Oysa gerçekte bu olasılıklar değişmemiştir. İhmal önyargısı. Eşit derecede zararlı olan eylemsizliklere kıyasla zararlı eylemleri daha kötü veya daha az ahlaki olarak değerlendirme eğilimidir. Orantısallık önyargısı. Büyük olayların mutlaka büyük sebepleri olması gerektiğini varsayma eğilimimizdir. Bu durum komplo teorilerini kabullenme eğilimimizi de açıklayabilir. Ahlaki yetki etkisi. Bir kişinin iyi bir şey yaptıktan sonra gelecekte daha az iyi davranma hakkını kendinde görmesi durumudur. Kendine yontma önyargısı. Başarılar için daha fazla sorumluluk üstlenirken başarısızlıklarda sorumluluğu azaltma eğilimidir. Çerçeveleme etkisi. Aynı bilginin sunuluş biçimine bağlı olarak farklı sonuçlar çıkarma eğilimidir. Bu etki, yakın zamanda gözlemlenen zıt bir nesne veya durumla karşılaştırıldığında belirli bir uyarıcının algısının artması ya da azalması anlamına gelen karşıtlık etkisini de içerir. Gözlemci önyargısı, başkalarının davranışlarını açıklarken kişilik özelliklerine aşırı vurgu yapma ve içinde bulundukları durumu küçümseme. Buna karşın kendi davranışlarını açıklarken durumsal etkenlere daha fazla, kişilik özelliklerine ise daha az vurgu yapma eğilimidir. Görsel üstünlüğü etkisi. Kavramların görseller aracılığıyla öğrenildiğinde, yazılı sözcüklerle öğrenilenlere kıyasla daha kolay ve daha sık hatırlanması durumudur. Sonuç önyargısı. Bir kararı, alındığı zamandaki kalitesine göre değil, nihai sonucuna göre değerlendirme eğilimidir. Yalnızca maruz kalma etkisi. İnsanların sadece aşina oldukları için bir şeyleri sevmeye ya da sevmemeye eğilim göstermesiyle ortaya çıkan psikolojik bir fenomendir. Zor kolay etkisi. Kişinin zor görevleri başarma yeteneğini abartma ve kolay görevleri başarma yeteneğini küçümseme eğilimidir. Hayatta kalma önyargısı. Belirli bir süreçten sağ çıkan kişi veya şeylere odaklanıp, görünür olmadıkları için bu süreçte başarısız olanları fark etmeden göz ardı etme eğilimidir. Baader-Meinhof fenomeni. Sıklık yanılsaması olarak da bilinen bu illüzyon, kişinin dikkatini yeni çekmeye başlayan bir şeyin kısa süre içinde çok sık karşısına çıkıyormuş gibi görünmesidir. Gerçekte ise o unsura dikkat etmeden önce de var olmasına rağmen onu sadece fark etmiyor olmamızdır. Elde bulunurluk sezgisi. Kolayca akla gelen olayların gerçekleşme olasılığını abartma eğilimidir. Bu tür anıların akla gelme sıklığı, ne kadar yakın zamanda yaşandıkları, ne kadar sıra dışı oldukları ya da ne kadar duygusal yüklü olduklarına bağlı olarak artabilir. Dunning Kruger etkisi. Yetersiz bilgi veya beceriye sahip kişilerin kendi yetkinliklerini abartma, uzman kişilerin ise kendi yetkinliklerini küçümseme eğilimidir. Halo etkisi, bir kişinin olumlu ya da olumsuz bir özelliğinin başkalarının gözünde diğer kişilik özelliklerine de yansıması ve genel algıyı etkilemesi eğilimidir. Pigmalion etkisi, başkalarının bir kişiden beklentilerinin o kişinin davranışlarını bu beklentilere uygun şekilde etkilemesi ve böylece kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşmesi durumudur.
Yem etkisi. Pazarlamada yaygın olarak kullanılan bu ön yargı, tüketicilerin iki seçenek arasındaki tercihlerini asimetrik olarak baskılanmış üçüncü bir seçenek sunulduğunda belirgin şekilde değiştirmesi durumudur. Bir seçenek asimetrik şekilde baskılanmış sayılır. Çünkü bir seçeneğe her açıdan daha kötü iken diğerine kıyasla bazı yönlerden daha kötü, bazı yönlerden ise daha iyidir. Seçim önyargısı. Bireylerin, grupların ya da verilerin analiz için uygun şekilde rastgele seçilmemesi sonucu ortaya çıkan önyargıdır. Bu durum, elde edilen örneklemin analiz edilmek istenen genel kitleyi doğru şekilde temsil etmesini engeller. Çapa önyargısı. Karar verirken, genellikle konuya dair edinilen ilk bilgiye aşırı derecede güvenme eğilimidir. Bu yüzden ilk izlenimler çok önemlidir. Çünkü karşıdaki kişi hakkında zihinde bir tablo oluşturur ve bu tablo çapa işlevi görerek sonradan değişmesi zor hale gelir. Bu önyargı özellikle pazarlıklarda sıkça kullanılır. Satıcı, ilk başta mantıksız derecede yüksek bir fiyat sunduğunda bu fiyat müzakerenin başlangıç noktası olur ve alıcı bu değerden yetersiz şekilde sapma yapar. Onaylama önyargısı. Kişinin önceden sahip olduğu inançları doğrulayan bilgileri arama, yorumlama, bu bilgilere odaklanma ve hatırlama eğilimidir. Aşırı güven etkisi. Kişinin kendi verdiği yanıtlara gereğinden fazla güven duymasıdır. Örneğin, bazı soru türlerinde yanıtlarına yüzde doksan dokuz emin olduklarını söyleyen kişiler bu yanıtların yüzde kırkında yanılmış olabilirler. Ben merkezci önyargı. Kişinin olayları fazlasıyla kendi bakış açısından değerlendirme ya da kendisi hakkında gerçekte olduğundan daha yüksek bir görüşe sahip olma eğilimidir. Bu önyargıya örnek olarak yanlış ortak görüş etkisi, İnsanların başkalarının kendi fikirlerine katılma oranını abartma eğilimi, yanlış benzersizlik önyargısı, kişilerin kendilerini ve yaptıkları işleri gerçekte olduğundan daha özgün ve eşsiz görme eğilimidir. Bilgi önyargısı, eylemi etkilemeyecek olsa bile gereksiz yere bilgi arama eğilimidir. Sonradan görme önyargısı, ben zaten biliyordum, etkisi olarak da adlandırılan bu önyargı, geçmişte gerçekleşen olayların aslında olduğundan daha öngörülebilir olduğu şeklinde algılanması eğilimidir. Yansıtma önyargısı, kişinin gelecekteki benliğinin mevcut tercihlerini, düşüncelerini ve değerlerini büyük ölçüde paylaşacağını varsayarak hatalı ya da verimsiz kararlar alma eğilimidir. Apofeni, ilgisiz şeyler arasında anlamlı ve güçlü bağlantılar varmış gibi algılama eğilimidir. Bu ön yargı, stereotiplerin etkisiyle belirli grup ve özelliklerin birbiriyle örtüştüğü beklentisini doğurabilir ve bu ilişkilerin gerçekte olduğundan daha sık yaşandığının sanılmasına yol açabilir. Apofeninin bir alt türü olan pareidolia, örneğin bulutlarda hayvan şekilleri görmek gibi rastlantısal görsel desenlerde tanıdık figürler algılamayla kendini gösterir. Seri pozisyon etkisi. Bir kişinin bir listedeki ilk ve son öğeleri ortadakilere kıyasla daha iyi hatırlama eğilimidir. Yakınlık önyargısı. En son gerçekleşen olaylara daha fazla önem verme eğilimidir. Örneğin bir görüşmecinin sadece en son görüştüğü adayı net hatırlaması. Çünkü bu adayla yaptığı konuşma en taze olanıdır. Bu önyargı seri pozisyon etkisi ile ilişkilidir.
Otorite önyargısı. Bir kişinin, bir otorite figürünün görüşlerine içeriği ne olursa olsun daha fazla doğruluk atfetme eğilimidir. Birim önyargısı. Önerilen standart tüketim miktarının, örneğin uygun görülen bir porsiyon büyüklüğünün, kişi için fazla olsa bile tamamının tüketilmesi gerektiği şeklinde algılanması eğilimidir. Elde bulunurluk zinciri. Kamusal söylemde sıkça tekrar edilmesiyle bir inancın giderek daha makul ve doğru görünmeye başlamasına neden olan kendi kendini besleyen bir süreçtir. Bir şeyi yeterince uzun süre tekrar edersen gerçek olur ifadesiyle özetlenebilir. Bu ön yargı elde bulunurluk sezgisiyle ilişkilidir. Sürü psikolojisi etkisi. Bir kişinin birçok insan aynı şeyi yaptığı için o davranışı yapma eğilimidir. Bu etki genellikle iki nedenden kaynaklanır. Uyum sağlama isteği, konformizm, kişinin çevresine ayak uydurmak istemesi, bilgi eksikliği. Kişinin birçok insanın aynı fikirde olmasının kendi sınırlı bilgisine göre daha doğru olabileceğini düşünmesi. Yanılsamalı doğruluk etkisi. İnsanların daha önce duydukları ifadeleri bilinçli olarak hatırlamasalar bile doğru olarak kabul etme eğilimidir. Sıra etkisi. Bir grubun belirli bir sırayla konuştuğu durumlarda, örneğin saat yönünde, kişiler genellikle kendilerinden hemen önce konuşan kişinin söylediklerini daha az hatırlama eğilimindedir. Bunun nedeni genellikle kendi konuşmalarına odaklanmalarıdır. Grup önyargısı. Kişilerin kendi ait olduklarını düşündükleri grupların üyelerine ayrıcalıklı davranma eğilimidir. Bu genellikle bu kişilerle daha sık karşılaşmamız ve etkileşimde bulunmamızdan kaynaklanır. Kendi grubumuzdaki bireyler bize daha özgün görünürken grup dışındakiler sıradan ve uyumcu gibi algılanabilir. Yalnızca maruz kalma etkisi de bu önyargıyı güçlendirir. Spotlight etkisi. İnsanların dış görünüşleri ya da davranışları üzerindeki başkalarının farkındalığını abartmaları sonucu herkesin dikkatinin üzerlerinde olduğunu sanmaları durumudur. Seçim destekleyici önyargı. Kişinin yaptığı tercihleri gerçekte olduğundan daha iyi hatırlama eğilimidir. Bu önyargı, seçilen seçeneklere olumlu özellikleri, seçilmeyenlere ise olumsuz özellikleri fazlaca atfetme eğiliminden kaynaklanır. Deve kuşu etkisi. Kişilerin psikolojik rahatsızlıktan kaçınmak için olumsuz ama faydalı olabilecek bilgileri görmezden gelme veya onlardan kaçınma eğilimidir. Bu durum, başını kuma gömmek deyimiyle özdeşleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için yorumlara bir emoji bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.